Merhabalar arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Pasha Fencer videomuzda karşınızdayız. Günün hangi saatinden izliyorsanız iyi seyirler. Arkadaşlar size yeni etkinlikten bahsedeceğim. Mutlu Ol, Dilek Töreni ve Çarkıfelek. Arkadaşlar hem V I P dört yükleyen arkadaşlar hem V I P dört yüklemeyen arkadaşlar için çok önemli bilgiler bunlar. Bunları yanlış biliyorlar. Görüyorum. Yanlış bildiklerini de biliyorum. Arkadaşlar biz önceden de yeni etkinlikleri anlatırken size bunları nasıl kolayca puan toplayacağınızı anlatıyorum. Bunları iyi dinlerseniz rahatlıkla kostüm, silah, bunları rahatlıkla değiştirebilmek için, yükseltmek için her türlü imkanı sağlayabilirsiniz. Bakın ilk başta V I P dört yükleyen arkadaşlarımız Çarkıfelek'ten yararlanıyor. Buralarda bağlı elmas alıyorsunuz. Bu bağlı elmaslar V I P dört için önemli çünkü katlara çıktığında bağlı elmas isteyerek katlara çıkıyor. V I P dört olan arkadaşlarımız zaten. Dilek töreninde V I P dört elması olan arkadaşlarımız için geçerli. Elmas yükleyen arkadaşlarımız için geçerli. Mutlu ol. Geliyoruz arkadaşlar hafta sonu eğlencesine. Bunlar da yine süreli sınırda yine bunu gösteren girişlerimiz. Bunları devamlı alabiliriz zaten. Bunlar yine bir yükleme yapıldığı takdirde veren şeyler. Fest hazinesi günde iki kere olur. Saat iki ile yedi buçuk arası. Buna girmeye çalışın. Evet arkadaşlar, hafta sonu eğlencesi. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız varsa burayı çok iyi izlesin. Çünkü bunları bir günde alacaksınız zaten. Ben size bunları bir günde aldıracağım. Nasıl aldıracağım? V I P dördüm yok zaten. Şurada yaşamın yanındaki V I P sıfırsa bu V I P dördümüz olmayışı para yükleyemememizin anlamıdır. Burada yükleyen arkadaşlarımızın V I P dört olur. Bunu zaten bilirsiniz. Bilmiyorsanız da öğrenebilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar hafta sonu eğlencesine geldik. Bu hafta sonu eğlencesinde arkadaşlarımız geliyor. Kişisel boss diyor ki bir tane kişisel boss kes. Tamam mı? Tamam. Sana diyor ki günde üç tane etkinlik veriyor. Öyle bir şey yok. Sana tamam günde üç tane veriyor da senin üç tane kesme hakkın diye bir şey yok. Benim etkinlik videolarımı izlerseniz bunu bir günde yirmi tanesini kesebilirsiniz arkadaşlar. yirmi tanesi, bir tanesi üç puan veriyor. yirmi tanesi altmış puan verir size. altmış puana zaten direkt eğlence yerini neyi alabiliyorsunuz? Moda kutusunu alabiliyorsunuz. Bağlı elmas alabiliyorsunuz. Eğitim tomarı zaten çok ihtiyacınız olacak, alabiliyorsunuz. Bunu gelip de bak sakın, sakın diyorum. Yok ben üç tane keserim. Öyle bir şey yok. yirmi tane keseceksin. Hiç sıkıntı yok. Nasıl keseceksiniz bunu? Size bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Geldiniz buraya dünya boss'una. Arkadaşlar bu katlar var. Şimdi tamam katta sen üç tane kesme hakkı verir sana. Ama sen sonsuza gelirsen dostum sen burada bir hakkın yok. İstediğin kadar keseceksin bunu. Bunu bütün etkinliklerimizde anlatıyoruz. Sen istersen üç yüz ol, istersen zirve otuz kırk ol. Sen bu hayalet cadı sana hiçbir şey vermeyecek ama bunu boss kestiğin için o etkinliği tamamlayacaksın. Sana günde altmış puan veriyorum.
Günde altmış puan veriyor. Bu etkinlik üç gün sürecek. Siz düşünün. Zaten geliyorum buraya. Siz zaten üç günde bu et, bu et, hepsini alacaksınız. Silah, silah tabii moda kutusu, silah kutusunu alacaksınız. Merak etmeyin. Sadece beni dinleyin. Gideceksiniz dünya boss'una. üç tane kestin mi? Kestin. Geç sonsuz boss'a kardeşim. Geç hemen. Kes oradaki bütün boss'ları. Dirildi mi? Bir daha kes. Allah bereket versin. altmış puan gelecek zaten sana. Bunu yanlış bilmeyin arkadaşlar. Bak bunu da söyleyeyim size. Bu diğer etkinlikleri zaten bu dört olan arkadaşlarımız fazlalıkla yapıyor zaten. dört girme hakkı var ama bu dört olmayan arkadaşlarımız iki kere girebiliyorlar. Ama biz zaten buradan altmış puan aldığımız için kafamız rahat. E, ganimet görevinden de yirmi tane istiyor. Bu ganimet görevini yaparsınız zaten. Diğerleri size iki üç puan tarzlarında puan veriyor. Şu an ben bunları tamamladığım halde bir günde yapılacak her şeyi yaptıktan sonra yüz elli puanım olmuş. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bakın bu etkinlik geldiyse size üç günün var. yüz elli puan yapmışsın bir günde. Kardeşim sen bunu alırsın. Kale dükünü alırsın. Yap dediklerimi kale dükünü al. Üç, ya bunu alırsın. Yemyeşil baloncuğu, dört seviye zümrütü, eğitim tomarı zaten ihtiyacınız var. Eğitim tomarı nereden düşünüyor? Günlük kazanımlardan düşünüyor. Ama V I P dört olan arkadaşlarımız günlük kazanımdan bitirdin mi? Sen atlamak mı istiyorsun arkadaşım? Gel hemen sana gösterelim. Bakın eğitim tomarı yüz yirmi beş elmasa, mor elmasa veriliyor. Buradan on tane çıkar. on tane ikiye dönüştürürsün, arttırma tomarı olur. Sen daha şeylere geçemeysen, şövalyeye geçemezsin, on tane veriyor zaten buradan sana. Bu da güzel bir şey tabii. yüz yirmi beş mor elmas. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Size kalmış bir şey ama olan varsa, biriktiren arkadaşım varsa böyle ben geçmek istiyorum artık diyorum, diyorsan al geç. Sıkıntı yok. Şimdi doğru bir şekilde anlattığımı sanıyorum arkadaşlar. Yeni bilgiler için yine kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi şu zaten arenada size verecek herhalde ya bir puan ya iki puan. Onları da beş kere bağlı elmasa da yapabilirsiniz. yirmi bağlı elmas ister sizden bir arena için. beş tane hakkınız var zaten. beş tane yapabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama ben günde yüz elli puan toplamışım. Yani sen gelip de dersen ya ben üç tane boss'a girdim, artık hakkım bitti. Geçmiş olsun, sen bunları alamayacaksın. Beni bir dinle. Gir yirmi kere geç bunu. yüz elli puan yapmışım. Aynısını sen yapacaksın. Farkımız yok zaten. Bu dört olan arkadaşımız belki iki yüzlere geçmiştir. üç yüzlere gelmiştir. Ama farkımız yok. Sıkıntı yapmayın.
Bunların hepsini alabilirsiniz. üç günümüz var. Bu etkinlik gelmemiş olabilir. Gelecek. Buna benzer etkinlikler zaten gelecek. Merak etmeyin ama şu dediğimi hiçbir zaman unutmayın. Bakın bakın. Mutlu ol ya da farklı bir şey geldi. Hafta sonu eğlencesi varsa her şeyin bir hilesi değil de sadece araştırılmamış konusu vardır. Denenmemiş. Sen burada onu yazıyorsa, senin üç hakkın var diyorsa bakma ona ya. Sen deneyeceksin. Yapabiliyor musun bakalım? Girebiliyor musun? Edebiliyor musun? Bunu deneyeceksin. Okuduğuna bakma sadece. Bir de arkasına bak. İşte bunu arkasına baktığımız için yüz elli puandayız. Evet arkadaşlar. Size bunlardan bahsettim. Tanrı, tabii Tanrı kapışmasını da bugün atmıştım videolarımda. Bunu da hemen bazı soran arkadaşlarımız oldu. Bunu da hemen yapmanızı istiyorum. O yüzden bunu da paylaşacağım. Günün artık hangi saatinde beni izliyorsanız direkt bunu yapıp puanınızı kasın. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup destek atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin beğenilerinizle, abonelerinizle, yorumlarınızla video çekmeye devam ediyorum. Ben de mutlu oluyorum. Bu yüklemek istemiyorum. Neden istemediğim de çünkü ben herkese hem V I P'suz olan arkadaşlarımıza hem V I P dört olan arkadaşlarıma da yardım etmek istediğim için bunu V I P dört yüklemesini de bilirdik ama arkadaşlar ben <laughs> V I P'suz daha keyif aldığım için gerçekten daha çok keyif alıyorum. O yüzden hem de sizlere yardımcı olduğunu düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımız güzel şeyler atıyor abi. altı milyona geldim, yedi milyona geldim. Çok güzel. Çok güzel. Yani bunları görünce ben mutlu oluyorum. Siz de mutlu oluyorsunuz biliyorum. Bu zor günlerde bazı mutlu edecek şeyler lazım bize. Az çok bunlardan mutlu oluyoruz. Ben de size video çekerek mutlu olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.